Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizler için bugün böyle çok pratik ve lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Elimde görmüş olduğunuz iki adet domatesi iyi bir şekilde yıkadıktan sonra baş kısımlarını alıyorum, kökünü çıkartıyorum ve orta kalınlıktaki dilimler halinde halka şeklinde kesiyorum. Bu gördüğünüz kalınlıkta olması yeterli. Domates miktarını kişi sayısına göre artırıp eksiltmeniz mümkündür. Evet, domatesleri dilimledikten sonra şimdi kahvaltılığımın sosunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ve bir adet yumurtayı ekledikten sonra sıvı malzemeleri iyi bir şekilde çırpıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı un ekliyorum. Ardından baharatlarını ekliyorum. Karabiber, tuz ve kırmızı toz biber ilave ediyorum. Bunları damak zevkinize göre e, miktarını artırıp eksiltebilirsiniz. İyi bir şekilde sosu pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırdıktan sonra ocağımın başına geçiyorum. Tavamın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Sıvı yağ da ilave edebilirsiniz, ayçiçek yağı. Ve zeytinyağının üzerine bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum ve yağı iyi bir şekilde eritiyorum. Erimiş olan yağın üzerine tavanın içerisine domatesleri diziyorum. Her iki tarafının da kızarmasını sağlıyorum. Domatesleri tavaya dizdikten sonra bir diş sarımsağı böyle minik minik olacak şekilde doğruyorum. Yağın içerisine ve domateslerin üzerine sarımsakları ekliyorum. Evet, domateslerin bir yüzü kızardı. Şimdi diğer yüzünün kızarmasını sağlıyorum. Kesinlikle korkmayın, dağılma ya da erime gibi bir durum söz konusu değildir. Daha sonra hazırlamış olduğum sosu üzerine döküyorum ve kapak kapatıp pişmeye sunuyorum. Piştikten sonra servise sunum için hazırlıyorum. Bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.